Biraz daha bilinçli almaya başladılar. Şu an mesela psikologlarının tavsiyesiyle gelip çocuklarına bir hayvan sevgisini aşılamak, bir sorumluluk bilincini aşılamak için köpek alan çok ailemiz oluyor artık.
Hı hı.
Dolayısıyla eski günlere nazaran o modadan alan, işte başkaları almış ben de alayım diyenlerin sayısı sevindirici bir şekilde azalıyor. Biz zaten kendilerine uygun köpekler veriyoruz.
Hı hı.
İnsanların yaşam şartlarını soruyoruz. O yaşam şartlarına göre size şu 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 ırklar olabilir diyoruz.
Hı.
Yaşam şartlarına uygun olmayan köpekleri de vermiyoruz kendilerine ki yarın bir bakamamazlık durumu yaşanmasın.
Evet, peki ben şuna çok üzülüyorum. Genelde hayvanlar belli bir yaşa kadar alınıyor. Ondan sonra maalesef yaşlandığında bırakılıyor.
Evet, yani onu yapanlar da var maalesef, maalesef.
Yaşlandı, ben artık bakamayacağım diye bırakıyorlar hayvanları.
Halbuki ailenin bir parçası oluyor, bir bireyi oluyor. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Hani o saatten sonra nasıl bu yapılıyor? Açıkçası ona bir anlam vermek hiç mümkün değil.
Bunu da alabilir miyim? Şu teriye galiba, öyle değil mi? Şu kahverengili beyazlı. Bu.
Bu.
Evet.
Bunun da yüzü çok güzel bir Maltese, bir Shih Tzu, pardon, Shih Tzu.
Ah, çok güzelsin sen. Ha, Malta teriyesi. Ay, Shih Tzu. Oh canım benim. Kız mı erkek mi?
Bakın böyle çok, bu erkek bir yavrumuz.
Erkek. Ay çok güzel. Basık surat.
Yüzü nasıl görüyorsunuz?
<laughs> Çok tatlı, çok komik. Peki <laughs> o da burada kalsın. <laughs> Şimdi bu küçük kahverengi ne? Kaniş mi o?
O, evet, bravo, siz bayağı köpek ırklarını biliyorsunuz. <laughs> O dünyanın en zeki ikinci köpeğidir. Eskiden, çok eski yıllarda sirklerde gösteri yapan köpekler vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
Evet, iki ayağının üzerinde yürüyen.
Evet, evet, yürüyen, böyle bisiklete binen falan. Bu o ırkın en küçük boyu.
Ha.
Ve dünyadaki bakın, evet, bunda toy diye geçiyor bu ırkta.
Teacup dedikleri. Ha, toy. O zaman hiç büyümeyecek o.
Evet, hiç büyümeyecek. Yani bu toy grup 3 kiloyu geçmiyor ve dünyanın altını çiziyorum. En az tüy döken ve en az koku yapan köpeği.
O zaman gel, gel, gel. Gel, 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 gel. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Fare boyutunda bu nasıl bir şey? Bu köpek değil bu, fare bu. Gel bakayım, gel.
Evet.
Gel, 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 gel.
O biraz uykuya dalmış.
Aa, uykucu musun sen? Gel canım benim. En az tüy döken ve en akıllı köpeğiyle sizi tanıştırmak istiyorum. Çok da güzel senin rengin. Hii, sen ne güzel bakıyorsun. Kaç aylık?
Bu şu an 2,5 aylık bir bebek.
Oy, çok küçüksün sen, çok tatlısın. Çok zeki oluyorlar gerçekten ve iki ayakları üzerinde yaptıkları performanslar inanılır gibi değil ama acaba hayvanları zorluyorlar mı böyle bir performans için?
Yok, bu mesela bazı ırkların bunu yapmaya yatkınlığı var. O da vücut anatomilerinden gidiyor. Yani vücut anatomisi bunu uygunsa bunları yapmaya, o beyazı da unutmayalım. <laughs>
Ay Allah, gel, gel.
Gel. Gel buradasın. Ay sen burada mıydın? <laughs>
Yani vücut anatomisi uygun olursa bu numaraları çok rahat yapıyorlar. Mesela Pomeranianlar da iki ayakları üstüne kalkmaya bayılıyorlar.
Ha. Ama bir yere dayanarak galiba kalkıyorlar değil mi?
Onun vücut... Yok, normal. Mesela bir şeyle ödül mamasıyla, bu tabii biraz daha şöyle gösterirsem sanki dayanmasa da elimizde ödül olsa tabii daha da iyi yapıyor bunu.
Hmm.
İki ayağa üstüne kalkmayı seviyor. Keyif alıyor bundan.
Şimdi Pomeranian'da hani modalardan bahsediyorduk ya, Pomeranian da çok moda. Bu diye adlandırılan bir köpek var ya, inanılmaz takipçisi var.
Evet. Evet.
Ama bu zannedersem kesimle alakalı. Bana hep diyorlar ki bu Pomeranian değil, çünkü farklı bir tipi var bunun. Ama o zannedersem tüyünün kesiminden kaynaklı bir farklılık.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Şöyle ki Pomeranian'ın yüz yapıları var. Buradan da bu bilgiyi de verelim.
Ha.
Biraz daha burnu daha basık olanları var. Biraz da burnu daha uzun olanları var. Eğer burnu basık olanları bu şekilde, mesela bu tıraşı olmuş, yüzü basık olan Pomeranian'lara çok güzel bir örnek.
Ha, evet, çok güzel bir hayvan.
Bu tıraşını olmuş bir hayvan, 1 yaşına gelmiş bir hayvan.
Ha, 1 yaşında.
Bu mesela son hali, bu kadar. Daha hiç büyümeyecek.
Ne kadar güzel.
Daha yavruyken bu tıraş onlara yapılmıyor. Bu yaşa geldikleri zaman yapılıyor o tıraş onlara.
Peki sahiplendirmek istediğimiz bu özel köpek kaç yaşında ya da kaç aylık?
2 aylık.
Ay küçük daha.
2 aylık, daha küçük.
Ne kadar? 2 kilo mu olacak dediniz?
2 kilo olacak.
Oy çok tatlı.
Çok küçük kalacak. Pomeranian'la Chihuahua'nın birleşiminden çıkan çok güzel bir yavru o da.
Böyle enteresan ırklar üretiliyor aslında.
Şöyle tekrar alayım.
Var olmayan enteresan ırklar. Bu arada erkek köpek. Oy.
Şimdi ona da aslında değinelim. Onun bir sebebi var. Yani sadece bu enteresan ırkların üretilmesini insanlar keyif için yapmıyorlar. Mesela bu ırkların üretiminde en çok sizin kucağınızdaki poodle kullanılıyor. Bunun sebebi de mesela Maltipoo duymuşsunuzdur, işte Labrador Doodle, Golden Doodle. Bu poodle cinsi tüy dökmeme ve koku yapmama özelliğini dominant olarak yavrularına geçiriyor.
Ha. Tüy dökmeme önemli bir kriter mi evde bakmak için?
Yani mesela tabii evde bakmak noktasında önemli bir kriter. İnsanların dikkat ettiği bir konu. Hani görüntü olarak mesela bir <coughs> Labrador'u, Golden'ı çok seviyorsunuz ama tüyleri sizi rahatsız ediyor. Labrador Doodle üretiminde tüy dökmeyen bir Labrador görüntüsüne sahip olmuş oluyorsunuz.
Peki Sahiplenecek, köpek sahiplenecek ya da köpek almak isteyenler neyle karşılaşacaklar? Nasıl bir sorumluluk bu? Ne yapmak gerekiyor? Ne kadar dışarı çıkarmak gerekiyor? Günde kaç kez beslemek gerekiyor? Ne kadar sevgi vermek gerekiyor? Bunu bir anlatabilir misiniz? Çünkü ilk kez hayvan besleyecek olanlar evde neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar. Belki bunu anlatırsanız daha bilinçli yaklaşabilirler.
Evet. Bazı şeyleri fazla büyütüyorlar, bazı şeyleri de küçümsüyorlar.
Hı hı.
Mesela köpek beslemenin bize getirdiği en büyük sorumluluk sabah akşam dışarı çıkartmak. Tuvaletini yapması için, enerjisini atması için dışarı çıkartmamız gerekiyor sabah akşam. Bunu bu ufak ırklarda yapmayabiliriz. Çünkü tuvaletlerini pede yapıyorlar. Enerjilerini de küçük oldukları için ev içerisinde atabiliyorlar. Dolayısıyla eğer buna vakti olmayan hayvanseverlerimiz varsa kendilerine mutlaka küçük ırklar almaları gerekiyor.
Fakat şunu da biliyorum ben, ya da daha doğrusu söylenen o diyeyim, hayvan küçüldükçe sinir katsayısı artıyor. Büyük hayvanlar mesela <laughs> Danua, Great Dane, Danua at boyutunda kedi gibi inanılmaz sakin ama boyutu bildiğiniz midilli.
Şimdi bir karakter yapıları var. Orada altını çizmemiz gereken bir konu daha var. Bir de küçük hayvanların çok kucağa alınıp çok fazla sevilmesi. Bu sevgiden dolayı da bazen artık şımarma noktasına, şımarma boyutuna gelmesi. Biz mesela büyük köpeğimize eğitim veriyoruz. Yeri gelince hata yapınca kızıyoruz. Ama köpek boyutu küçülünce eğitim vermeye gerek duymuyoruz. İşte hata yaptığında kızmıyoruz, kıyamıyoruz.
Nasılsa problem değil, küçük.
Hani nasılsa küçük. Bir de hani fiziksel gücünüz de yetiyor ya onu kontrol etmeye.
<laughs> Evet.
Ama sonuçta o da canlı, o da canlı ve eğitim her köpek için şart.
Evet.
Çok şımartmak hem sizin hayat kalitenizi azaltır hem de köpeği mutsuzluğa sürükler.
Bir kendi tecrübemi aktarmak istiyorum. Bizim köpeğimiz 30 kiloydu, Golden Retriever, 16 yaşında ve 15 yaşından itibaren yürüyememeye başladı.
Hı hı.
Yürüyemediği için babam yani sağ olsun 8 ay boyunca köpeğimiz hayatını kaybedinceye kadar günde 4 kere o 30 kiloyu kucakladı, aşağı indirdi. 4 kere 30 kilodan bahsediyorum ve benim babam 70 küsur yaşında. Dolaştırdı,
Maşallah.
Şeyden tutarak bu göğüs çeperini kavrayan özel bir şey.
Göğsünden evet. Özel bir...
Onunla kaldırarak dolaştırdı. En son altını bağladık.
Tam bir bebek gibi. Onun için köpek alırken gerçekten ama gerçekten hani o güzel zamanlar çok güzel onlarla geçirmek. Ama bir son var ki o hem duygusal açıdan hem de kimi zaman eğer büyük köpeğiniz varsa fiziki açıdan zorluyor. Ve o noktada size hayatı boyunca sadakat göstermiş, sevgisini vermiş hayvanı dışarı bırakmak ya da sizin sevginizden uzaklaştırıp bakım evine vermek bana çok etik ve doğru gelmiyor.
Zorluyor, doğru.
Bu biraz haksızlık gibi geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bunu alırken, köpeğimizi seçerken de bunu göze almak lazım. Sonuçta onun da bir yaşlılık dönemi olacak. Burada da işte büyük köpek gene biraz daha zor, biraz daha küçük köpeklerin daha kolay olduğunu aslında gene görüyoruz burada.
Ondan önce de 18 yaşında terrier köpeğim vardı. 18 yaşında vefat etti o da.
Maşallah. Çok uzun, o da çok uzun yaşamış.
Çok çok uzun yaşadı o da. Ne olursa olsun bir canlıyı kaybediyorsunuz ailenizden ve ömürleri belirli. Bu belirli ömrü sizin yanınızda geçirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok fazla dışarıda atılmış köpek görüyorum. Onun için çok üzülüyorum ben. Ama sizin sosyal sorumluluğunuzu tekrar edelim mi?
Evet, evet.
Belki bakamayan ailelerimiz vardır, durumu müsait değildir, size ulaşırlar.
Tabii. Hem bakamayan ailelerimiz hem de belki durumu satın almaya müsait değildir. Onlar da bedelsiz olarak biz bunun bizdeki bakım ücretlerini bile talep etmiyoruz. Bu bizim tamamen onlar için yaptığımız bir şey. Elityavru.com sitemizin pet sahiplenme bölümünden resimlerini görebilirsiniz. İrtibat numaralarına ulaşıp şartlarınız uygunsa bu köpekleri ücretsiz olarak sahiplenebilir seyircilerimiz.
Amerika'da şöyle bir uygulama var. Eğer bu fotoğraflarıyla ailelere ulaştırılmaya çalışan köpekler belli bir süre içerisinde eğer evlat edinilmiyorsa, evlat edinmek olarak değerlendiriyorlar orada, maalesef hayatını sonlandırıyorlar.
Evet. Evet, işte onu da insanın yani kaldırmıyor gerçekten.
Yani
Hani belirli bir sürede sahiplenmesi lazım, yoksa uyutulmak o çok şey bir durum yani.
nefes alıp veren bir canlının hayatını üstelik de yaşarken ve mutluyken ve heyecanlı canlıyken hiçbir sağlık sorunu yokken.
Hiçbir sağlık sorunu da yokken üstelik yani.
Bir de şöyle o fotoğraflanıncaya kadar çeşitli aşamalardan geçiyor. Sinir katsayısı iyi mi, akıllı mı, tuvalet eğitimi var mı? Bütün bunları aştıktan sonra bir de fotoğrafı yayınlanıyor.
Evet, evet.
Yine biz daha iyi davranıyoruz.
Yani bizim bir tek sıkıntımız alırken dikkat etmemek.
Neye dikkat etmiyoruz?
Alırken mesela evleri var, bahçeleri yok. Küçük köpek almayı tercih etmiyorlar. Büyük köpek alıyorlar. Bir Rottweiler'ı alıp da evde bakmak gerçekten çok zor. Hani imkansız demiyorum ama gerçekten çok zor. Veya bazı ırklar var. Husky'ler, Alaska Malamutlar, bu kızak çeken köpekler.
Soğuk iklimi seviyorlar.
Soğuk iklim köpekleri. Şimdi bunlar bizim iklimimize de uygun değil.
Eğitim alma düzeyleri de çok az ve yeme huyları var. Yani eşya yeme huyları var.
Hep mi yoksa dişleri kaşınırken mi?
Yok, bu ırklar eğer bahçede değil de evde bakarsanız genel olarak eşya parçalama huyları var. Ve bunu yaptıkları zaman bizim mesela kaç tanıdığımız geldiler ya işte eve geldik evi yemiş diyorlar, kapıyı yemiş <laughs> diyor yani.
Evi yemiş, kapıyı yemiş.
Şimdi ama neden sen o ırkı aldın, hem kendine hem ona eziyet ediyorsun? Yani onu düşünmeden alıyorlar. Bizim en büyük sıkıntımız şu an Türkiye'de bu maalesef. O konu biraz daha bilinçlendikten sonra eminim ki sokaktaki köpekler de çok daha azalacaktır.
<laughs> Çok tatlısın sen. Çok güzelsin. Çok minik. Peki küçük köpekler mi daha zor sizce, büyük köpekler mi daha zor?
Şimdi bahçeniz
Eğitmek açısından diyorum.
eğitim açısından ben genel olarak eğitim almayan ırklar var. Bahsettiğim o işte Sibirya Husky'ler, Alaska Malamutlar, Samoyedler. Onların dışına çıkarsak küçükler de büyükler de gayet güzel eğitilebiliyorlar. Orada hiçbir sorun, sıkıntı yaşanmıyor.
Hı hı. En önemlisi tuvalet eğitimi tabii, değil mi?
Yeter ki tabii insanlar bir de ondan nedense çok korkuyorlar. Aslında çok basit bu tuvalet eğitimi. Biraz isterseniz ondan da bahsedeyim.
Tabii, lütfen.
Eve ilk köpek geldiğinde herkesin kabusu tuvalet konusu. Herkes zannediyor ki ilk önce bütün eve yapacak. Tabii ki boş bırakırsanız hayvan haliyle yapacaktır. Şunun gibi çitler içerisine yatağını, pedini koyduğunuzda köpek otomatikman zaten gidip pedine yapıyor.
Hı.
Yani alan daraltma dediğimiz pozisyon. Alanını daraltıyorsunuz, belirli bir dar alan içinde tuvaletini yapmaya alıştırıyorsunuz. Ondan sonra bulunduğu odaya, ondan sonra bütün eve açıyoruz. Yani bunu step by step yapmamız lazım. Bir bebeği getirip de bütün eve salarsak o da otomatikman sağa sola tuvaletini yapacaktır.
Peki kedi sahipleri ve köpek sahiplerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Kedi sahipleri daha mı rahat hayatlarını yaşıyorlar? Çünkü köpek aldığınız zaman onu sabahtan akşama kadar evde yalnız bırakamıyorsunuz. Muhakkak günün belirli saatlerinde dışarı çıkması gerekiyor. Eğer evinizi korumak istiyorsanız tabii ki. Bu da bu yandan beni dinliyor. Sen beni mi dinliyorsun küçük surat?
Evet.
Oh canım benim. Ne diyorsunuz?
Kedi tabii ki daha kolay bakımı. Çünkü kedinin bir dolaşma derdi yok. Tuvaletini de doğası gereği direkt kuma yapıyor.
Hı hı.
Ona öğretmenize gerek yok. Kedi zaten bunu doğuştan biliyor.
Hı.
Dolayısıyla tabii daha kolay. Ama Farklı bir karakterde, yani insana çok muhtaç olmayan bir karakterde kedi. Sahibinin bir köpek gibi peşinde koşan bir canlı değil. Daha fazla kendi kendine yetebilen, mesela kediler kendilerini yalayarak temizleyebilir ama köpeklerin taranması lazım. Kediler av güdüsünü kaybetmemişlerdir. Sokağa da düşseler karınlarını doyurabilirler ama köpeklerde bu nispeten daha zor.
Köpeklerden insanlara geçen hastalıklar falan var mı? Çünkü aileler özellikle çocuklarını bir köpek alacakları zaman yine bu çok önemli soru işaretlerinden biri oluyor.
Tabii.
Acaba çocuğum sağlıklı olur mu?
Evet. Şimdi şöyle düşünelim. Dünya üzerinde milyarlarca insan köpek besliyor. Bizler çiftliklerimizde bir sürü köpeğe bakıyoruz. Yani böyle bir şey olsaydı herkesin, köpek besleyen insanların sürekli risk altında olması gerekirdi. Ha, hastalıklar var ama nedir? Bunların alınabilecek tedbirleri var. Aşılarını tamamen yaptırırsanız, parazit ilaçlarını siz mesela yıllarca köpeğinize parazit ilacı verdiniz.
Tabii ki.
O ilacı vermekle onda yetişebilecek olan parazitlerin size geçmesinin de önüne geçtiniz aslında. Yani onda yetişen bazı parazitler var ki insana geçebiliyor. Onun da önüne geçmenin yolu nedir? O parazitin o köpekte yaşamasını engellemek. 2 ayda bir, 3 ayda bir haplar veriyoruz köpeğimize. Ve ne oluyor? Bu parazitlerin köpeğinizde yetişme ihtimalini sıfırlıyorsunuz. Bir de dış parazitler var malum, işte bitler, pireler, keneler. Ense damlaları artık çok kolay. Eski yıllarda bu bir aşı şeklinde yapılıyordu ve tabii siz kendiniz bile artık yapabiliyorsunuz.
Evde bile yapılabiliyor ense damlası. Tabii.
Çok kolaylaştı. Bunları artık takip ettikten sonra normal bir de standart bazı viral hastalıklar var, insana geçebilen bakteriyel hastalıklar var. Onların da aşısını yaptırdığınız sürece sizin için riskler çok çok azalmış oluyor.